Καλημέρα. Yunancada όλος ο, όλη η, όλο το. Bu sıfatı işleyeceğiz. Bütün, tam, hepsi anlamında. Yine eril, dişi ve nötrde çekimleri farklı. Hemen bakalım. Bakın όλος ο, όλη η. Eril tekil, eril çoğul. Hepsi, bütün. Όλο τον, etiyetiki, όλους τους. Όλου του, όλων των. Örnekleri daha sonra açıklayacağız detaylı bir şekilde. Όλη η dişi grupta. Όλες οι, όλη την etiyetiki halindeki, όλες τις çoğul halde etiyetiki ve όλες τις, όλων των. Burada yeniki yani iyelik halindeki çekimi tekil için, όλων των çoğul haldeki çekimi ve son olarak nötr grupta da όλο το, όλα τα. Bütün, yine burası tekil, burası çoğul. Etiyetiki halde όλο το, όλα τα. Όλου του yeniki hali, όλων των. Yine nötr çoğulda, dişi çoğulda ya da eril çoğulda yeniki aitlik tarafı aynı. Şimdi örneklerimize bir bakalım. Örneklerimizde neler söylemişiz? Daha iyi anlaşılsın. Όλη την νύχτα μείναμε άγρυπνοι. Bakın burada νύχτα gece, dişi bir kelime. O yüzden όλη την νύχτa'ya uyumlu oldu. Bütün gece μείναμε meno fiilidir ve düzensizdir. Bakın min köküne geçmiş zaman ekini ekleyeceğiz. Birinci çoğulda çekimlenmiş hali burada. Kaldık. Nasıl? Άγρυπνοι, uykusuz. Burada çoğul halde. Άγρυπνος sözlükte os ile bitiyor. Çoğul olduğu için omikron ve yota geliyor. Άγρυπνοι. Uykusuz kaldık. Ne zaman? Όλη τη νύχτα. Bütün gece μείναμε kaldık. Άγρυπνοι uykusuz. Yine bu çekimlere dikkat. Bir sonraki örneğimiz. Burada çoğul bakın. Όλες οι φίλες της είναι Ελληνίδες. Burada şimdi tis onun aitlik eki. Bütün arkadaşları. Φίλες çoğul halde burada. Dişi bir kelimedir ve çoğul. Φίλες, s olarak takımız geldi. Bütün όλες φίλεσ'e uyumlu oldu. Burada Ελληνίδες Yunan demektir. Yunan kadın olarak çekimlenmiş hali. Ελληνίδa'dır yalın hali. Burada çoğul alfa s'e dönüşüyor. Ελληνίδες. Onun bütün arkadaşları Yunan'dır. Çekimimiz bu şekilde.
Bir sonrakinde Όλος ο κόσμος το ξέρει. Burada da eril bir kelimemiz var. Ο κόσμος, dünya. Eril olduğu için όλος da dünya kelimesine uyumlu. Bütün dünya, yani bütün herkes, το ξέρει, onu biliyor. Yine burada da üçüncü tekil şahısta ξέρω fiili bilmek. Kozmos tekil olduğu için fiilim de üçüncü tekil şahısta çekimlendi. Yine kelimemiz eril, dişil, nötrde hangi taraftaysa όλος da o şekilde kelimemize uyumlu oluyor. Bir sonrakinde şimdi ήπιες όλο τον καφέ σου. Ναι, τον ήπια όλα, όλο. Burada ήπιες πίνω fiilinin geçmiş zamandaki ikinci tekil şahıstaki çekimi. İçtin mi diye soruyoruz. Sen. Neyi? Όλο τον καφέ σου. Senin aitlik eki. Kafe, τον καφέ, i halinde bakın. Kahve, bütün. Burada yani senin kahvenin hepsini, bütününü içtin mi? Ναι, τον, ήπια, όλο. Ήπια birinci tekil şahıs. Sana sorduğu için ben olarak cevap veriyorum. Ναι, evet. Şimdi burada τον, τον καφέ eril olduğu için tonu yazıyorum. Ήπια fiilimi yazıyorum. Sonra όλο yazıyorum. Yani όλο tonu ayırmak istediğinizde bu tonu daha önce öğrendiğimiz güçlü güçsüz taraftaki ifade yine burada da geçerli. Bu tonu bu sona alamıyoruz. O yüzden araya koyuyorsunuz fiilinizden önce. Τον, ήπια, yani bu neyi görmeyin. Normal bağımsız bir cümlede de bu şekilde tek söylemek istediğinizde kafeye söylemeden τον ήπια όλο. Hepsini içtim. Anlamı budur. Τον ήπια όλο. Gramerde karşılığı bu şekilde yazıyorsunuz. Bir sonraki örneğimiz Δεν ήταν φρέσκα όλα τα φρούτα. Yine burada da nötr çoğul var. Bütün meyveler. Φρέσκα taze demekti. Yine φρέσκα τα φρούτα ile aynı çekimde olmak zorunda. Δεν ήταν φρέσκα nasıl değillermiş? Taze değillerdi. Burada είναι fiilinin geçmiş zamandaki hali. Όλα τα φρούτα, bütün meyveler taze değildi. Bir sonraki ο υπουργός ανακοίνωσε το κλείσιμο όλων των σχολείων. Ο υπουργός, bakan, Ανακοίνωσε açıkladı, bildirdi, duyurdu. Ανακοινώνω yalın haldeki sözcükteki hali fiilin. Burada geçmiş zamanda ανακοίνωσε duyurdu. Neyi? Το κλείσιμο kapanma, kapanış anlamıdır. Κλείνω fiilinden aklınıza gelsin. Burada bakın çoğul yeniki halinde. Όλων των σχολείων. Το σχολείο nötr bir kelimedir. Omikronla biter. Burada bütün okulların kapanmasını, kapanışını duyurdu, bildirdi. Ο Υπουργός ανακοίνωσε το κλείσιμο όλων των σχολείων. Bir sonraki örneğimiz Όλοι οι μεγάλοι ήταν κάποτε παιδιά. Μεγάλος sıfatı var burada. Burada isim olarak kullanılıyor artık. Kendisinden sonra bir isim olmadığı için sıfat grubunda değil burada. Bütün büyükler, burada megalos eril bir kelime olduğu için ve çoğul halde. Dolayısıyla όλοι οι tarafı da yine megali ile uyumlu. Bütün büyükler yine fiilin geçmiş hali. Κάποτε bir zamanlar çocuktu. Παιδιά. Burada da çoğul halde çekimlenmiş, dikkat, παιδιά. Neden? Çünkü megali ile παιδιά birlikte uyumlu olmak zorunda. Çoğul olduğu için bu da çoğul. Bütün büyükler bir zamanlar çocuktu. Çocuk idiler. Bir sonraki örneğimiz Αύριο όλη την ημέρα θα είμαι στη δουλειά. Şimdi burada αύριο yarın, bütün gün, ημέρα kelimemiz, mera itasız da kullanabilirsiniz. Όλη την ημέρα bütün gün, dişi olduğu için όλη de dişi ve αιτιατική halde, yine dikkat, zamanını belirtiyor. Θα είμαι olacağım, είμαι fiilinin gelecek zamandaki çekimi θα είμαι. Nerede olacak? Στην δουλειά, işte. Burada δουλειά dişi bir kelime ve στην, S artı αιτιατική kuralını da burada hatırlamış olduk. Son iki örneğimize bakalım. Yine güzel iki cümlemiz var. Συγχαρητήρια σε όλους σας. Burada biraz değiştirdim cümleyi, kalıbı. Συγχαρητήρια tebrikler. Σε yönelme. Şimdi burada yine αιτιατική kuralımız var. Σε artı αιτιατική kuralımız var. Όλους σας. Sizin, size, hepinize. Burada diyoruz. Σε όλους σας, hepinize.
Συγχαρητήρια, tebrikler. Tebrikler hepinizinin Yunancası συγχαρητήρια σε όλους σας. Onlara olsaydı o zaman onların hepsini tebrikler demek isteseydik συγχαρητήρια σε όλους, o zaman da τους olurdu. Son örneğim ό,τι κάνω, το κάνω με όλη μου την καρδιά. Şimdi καρδιά eminim çağrıştırdığı gibi biliyorsunuz kalp demek ve dişi bir kelime. Burada κάνω fiilimizi de biliyoruz, yapmak. O'ti'ye dikkat ediyorum. Arada virgül var. Omikronla T arasında. Her ne demektir. Ό,τι κάνω. Diğer oti ile, virgülsüz olan oti ile karıştırmayalım. Anlam farklıdır çünkü. Ό,τι κάνω, her ne yapıyorsam şeklinde. Το κάνω, onu yapıyorum. Nasıl yaptığımı söylüyorum. Με ile demek. Όλη μου την καρδιά. Bütün kalbimle, yani bütün kalbim ile yapıyorum. Burada arada bir mu olduğu için buna dikkat edelim. İşte kalbinle, kalbiyle şeklinde aitlik olduğu zaman bu şekilde araya giriyor. Tabii sona da yazılabiliyor. Mesela όλη την καρδιά μου da denilebiliyor. Fakat bu ifade genellikle çoğunlukla bu şekilde daha fazla kullanımı var. Με όλη μου την καρδιά, bütün kalbimle. Bunu bu şekilde telaffuz edip hafızanıza alırsanız kulağınızda daha çok aşinalık kazanacaktır ve oturacaktır. Με όλη μου την καρδιά şeklinde. Evet, bugünlük derslerimiz bu şekilde. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!